Evet, bu videoda ikinci Fick yasası üzerinde duracağız. Hatırlarsanız birinci Fick yasası konsantrasyon profilinin zamana bağlı olarak değişmediği durumlarda geçerli demiştik. Yani yayılım durgun durumda ilerlediği zaman birinci yasayı kullanıyorduk. Eğer konsantrasyon profili zamana bağlı olarak değişiyorsa o zaman Fick'in birinci yasasını kullanamıyoruz, ikinci yasasından faydalanıyoruz. Zamanı da göz önüne aldığı bir yasası daha var. Bu videoda bunun üzerinde duracağız. Şimdi birinci yasadan başlayalım tekrar ve adım adım zamanı yayılım içinde nasıl bir parametre olarak göz önüne alabiliriz? Nasıl matematiksel analizin içine yedirebiliriz? Birlikte üzerinde düşünelim istiyorum. Bunun için de tekrar birinci kanuna geri dönerek birinci kanunun matematiksel ifadesiyle bir giriş yapalım. Birinci kanun bize diyordu ki, hatırlarsanız kırmızı atomların kristal yapı içerisine sızmış küçük arayer atomlarının akısını dikkate alıyorduk. Bu akı değeri yayılım sabiti çarpı konsantrasyon eğimi tarafından veriliyordu. Ve doğrusal bir ilişki olması nedeniyle birinci kanun bize akı ve konsantrasyon eğimi arasında doğrusal bir ilişki olduğunu gösteriyordu. Yani konsantrasyon eğimi değişmedikçe akıda bir değişim olmaması gerektiği sonucunu çıkartıyorduk buradan. Bu şu anlama geliyor. Diyelim ki elimizde şöyle bir numune var. Bir çubuk bir numune var. Ve bunun içerisinde şöyle bir konsantrasyon profili var. Yani bunun içine yine bir takım yabancı atomlar sızmış. O önceki videolarda bahsettiğimiz küçük kırmızı atomlar sızmış. Ve bunun içerisinde şöyle doğrusal bir konsantrasyon profili var. Bunun eğimi hatırlarsanız bize konsantrasyon eğimini veriyor demiştik. Bu bir doğru olduğu için ve bunun eğimi doğru boyunca sabit kaldığı için her noktada bu numune içerisinde akının sabit olması gerektiğini anlayabiliyoruz. Yayılım konsantrasyonun azaldığı doğrultuda ilerleyecek. Burada konsantrasyon soldan sağa doğru azaldığına göre soldan sağa doğru sabit bir akıyla yayılımın gerçekleşmesi gerektiğini anlıyoruz. Yani her noktada bu çubuk içerisinde şöyle bir nokta alsak da şöyle bir açık göstermeye çalışayım. Şöyle bir nokta aldığımızı varsayalım. Buna 1 diyelim. Bir de şöyle bir nokta aldığımızı varsayalım. Buna 2 diyelim. Bu her iki noktada da akının aynı büyüklüğe sahip olması gerektiğini söylüyor bize birinci kanun.
İkinci kanunda ise konsantrasyon zamana bağlı olarak değişiyor dedik. Dolayısıyla konsantrasyon eğiminde bir değişim meydana gelmesi gerekiyor. Konsantrasyon eğimi de zamana bağlı bir değişim olacaksa akıda da değişimler gözlemlememiz gerekiyor. Çünkü birinci kanun bize akı ve konsantrasyon eğiminin direkt olarak bağlantılı olduğunu gösteriyor dikkat ederseniz. Böyle bir durumun gerçekleşebilmesi için yine şöyle bir numune göz önüne alalım isterseniz. Bunun içerisinde şöyle bir konsantrasyon profili görmemiz gerekiyor. Yine küçük kırmızı atomlar var ve bunun mesafeye bağlı olarak konsantrasyonu değişiyor. Şu şekilde bir konsantrasyon profili olması gerekiyor. Neden diye soracak olursanız artık doğrusal konsantrasyon profilleri üzerinden düşünemeyiz. Çünkü bu sağ üst taraftaki örnekte yaptığımız gibi eğer iki tane nokta dikkate alacak olursak, şöyle iki tane nokta dikkate alacak olursak 1 ve 2 diye adlandıralım bu noktaları. Şimdi buradaki akı değerlerini hesaplamak istiyorsak konsantrasyon eğiminin bu noktadaki değerlerine bakmamız lazım. Çünkü birinci Fick yasası gereği konsantrasyon eğimi ve yayılım sabitiyle direkt olarak akı değerini hesaplayabiliyoruz. Konsantrasyon eğimi böyle bir eğrinin bir noktadaki eğimine eşit olacağına göre bu eğimi de şöyle kırmızı renkle gösterelim. Bu noktadaki eğimi tabii bu noktaya çizdiğimiz, bu eğriye çizdiğimiz tanjant ile hesaplanacak. Bu tanjantın eğimine bakacağız. Dikkat ederseniz eğim gittikçe azalıyor. Yani bu bir noktasındaki eğim çok daha yüksek iki noktasındaki eğime kıyasla. Bu da şu anlama geliyor. Buradaki konsantrasyon eğimi daha düşük ise, yani bir noktasındaki konsantrasyon eğimi iki noktasındaki konsantrasyon eğiminden daha yüksek ise bir noktasındaki akının iki noktasındaki akıdan daha yüksek olması gerekiyor. Yani diğer bir deyişle akının da azalan bir şekilde kendini göstermesi gerekiyor. Burada birinci kanun ile tarif edilen durumda akının numune boyunca sabit bir değer olması gerektiğini bulmuştuk hatırlarsanız. Burada ise bir noktasındaki akı değeri buradaki grafik uyarınca iki noktasındaki akıdan daha düşük, dikkat ederseniz. İşte böyle durumlarda Fick'in ikinci yasasını kullanıyor olmamız gerekiyor. Şimdi buradaki düşünceyi matematiksel bir çerçeve üzerine oturtmaya çalışacağız.
Şimdi konsantrasyon değişiyor dedik. Konsantrasyonun nasıl değişeceği, buraya çizmiş olduğumuz bu kesite, yani 1 ve 2 noktaları arasında kalan bu kesite sol taraftan giren ve bu kesitten sağ taraftan çıkan atomların akı farkıyla belirlenecek. Bu iki taraftaki akının farkıyla, yani bir noktasındaki ve iki noktasındaki akının farkı ile belirlenecek. Fakat buradaki konsantrasyon profili zamana bağlı olarak değiştiği için buradaki bu eğim de, yani buradaki bu akı profili de zamana bağlı olarak değişecek. Dolayısıyla direkt buradaki değerleri okuyup bu ikisi arasındaki farka bakamayız. Çünkü bu konsantrasyon profilinin zamana bağlı olarak değişecek olması akı profilinin de zamana bağlı olarak değişeceğini gösteriyor. O yüzden bizim için önemli olan akı farkı değil, akının nasıl değişeceği. Yani matematiksel bir dille ifade etmek istersek konsantrasyonun zamana bağlı olarak nasıl değişeceği, bu akının mesafeye bağlı olarak nasıl değişeceği tarafından belirleniyor. Buraya bir de eksi işareti koymamız gerekiyor. Çünkü önceki videolarda defalarca söylediğimiz gibi akı konsantrasyonun yüksek olduğu kısımdan düşük olduğu kısıma doğru. O yüzden buraya bir eksi işareti koyuyoruz. Şimdi buradaki eşitliği bir adım daha ileri götürebiliriz. Çünkü JK ile gösterdiğimiz akının ifadesini birinci kanunda yazmıştık hatırlarsanız. Sol üst köşede görebilirsiniz. Buradaki JK'yı bu eşitlikte yerine yazdığımız zaman del CK bölü del T eşittir eksi del bölü del X diyelim. JK yerine direkt buradaki ifadeyi yazalım. Eksi yayılım sabiti çarpı konsantrasyon eğimi del CK bölü del X. Şimdi burada bir adım daha ileri gidebiliriz. Del CK bölü del T eşittir. İki tane eksi var. Bunlar çarpım halinde. Dolayısıyla iki eksinin çarpımı artı olacağı için bu eksilerden kurtulduk. Aynı zamanda buradaki yayılım sabitinin konsantrasyondan bağımsız bir değer olduğunu varsayarsak, sabit bir değer olduğunu varsayarsak bu parantezin dışına çıkartabiliriz. Türevli ifadenin dışına çıkartıp şöyle baş tarafa yazabiliriz yayılım sabitini. Ardından bu türev ifadelerini çarptığımız zaman del kare C K bölü del x kare, yani konsantrasyonun mesafeye bağlı ikinci türevi şeklinde bir ifade elde etmiş olacağız. Ve bu ifade bize Konsantrasyonun, yani kompozisyondaki zamana bağlı değişimin konsantrasyon profili ile nasıl ilişkilendirildiğini göstermiş olacak ve bu eşitliğe de ikinci Fick yasası adını vereceğiz. Tekrarlayayım çünkü önemli bir nokta. Kompozisyondaki zamana bağlı değişimin konsantrasyon profili ile nasıl ilişkilendirilebileceğini gösteriyor bize buradaki yasa. Şimdi buradaki bu ikinci terim, yani del kare CK bölü del x kare terimi biraz daha kafa karıştırıcı bir terim olabilir. Fiziksel olarak neyi ifade ettiğini anlamakta zorlanabiliriz. Çünkü bu türevli ifadeleri daha kolay anlayabiliyoruz diye düşünüyorum. Direkt olarak bize bir değişimi veriyor. Örneğin burada konsantrasyonun zamana bağlı nasıl değiştiğini veriyor. Burada akının mesafeye bağlı nasıl değiştiğini veren bir ifade var. Buradaki ikinci türev, konsantrasyonun mesafeye bağlı ikinci türevi, buradaki konsantrasyon profilinin eğrilik derecesini, yani bu kıvrıklığını temsil ediyor. Eğer bu böyle pozitif bir değerse, yani böyle yukarı doğru bakan pozitif bir eğrilik varsa, bu ikinci Fick yasası gereğince konsantrasyonun zamana bağlı olarak sürekli artacağını anlıyoruz. Çünkü burası pozitif bir değer. Yani bu şu anlama geliyor. Buradaki profil yukarı doğru kayacak. Yani bu kesit içerisindeki kırmızı ara yer atomu konsantrasyonu zaman geçtikçe artacak. Bundan farklı bir durum nasıl olabilirdi diye düşünecek olursak, bu konsantrasyon profili şu şekilde de karşımıza çıkabilirdi. Böyle pozitif bir eğrilik derecesiyle değil, şu şekilde negatif bir eğrilik de gözlemliyor olabilirdik. Eğer böyle bir negatif bir değer olmuş olsaydı, şimdi burada yine iki tane nokta dikkate alırsak, biraz daha sol taraftan alayım, şöyle bir noktası dikkate alalım. Bir de şuradan iki noktası dikkate alalım. Bunların arasında bir kesit olsun. Yine bu noktalardaki konsantrasyon eğiminin değerini buraya çizeceğimiz bu tanjantların eğimiyle bulacağız. Bir noktasındaki tanjantın eğimiyle ikinci noktasına çizdiğimizin eğimi arasında ciddi bir fark var ve dikkat ederseniz ikinci noktadaki eğim daha yüksek. Bu da bize birinci kanun uyarınca konsantrasyon eğimi daha yüksekse iki noktasında akının daha yüksek olması gerektiğini gösteriyor. Yani buradaki akı profili nasıl olacak diye üzerinde biraz düşünürsek, iki noktasındaki akı değeri daha yüksek olduğuna göre bu sefer artan bir değer gözlemleyeceğiz.
Bu da bize konsantrasyonun giderek bu kesit içerisinde azalması gerektiğini gösterecek. Yani eğer burada yine bir numune dikkate alırsak 1 ve 2 noktalarına denk gelen bir kesite bakıyoruz. Buradaki K adını verdiğimiz, K ile gösterdiğimiz kırmızı küçük ara yer atomlarının konsantrasyonuna bakıyoruz. Önceki videoda hatırlarsanız bundan bahsetmiştik. Şimdi buraya giren atomların akısı çıkan atomların akısından daha düşük. Buradaki grafik bize onu gösteriyor. İki noktasındaki akı daha yüksek. Buraya giren atomların akısı daha düşükse çıkan atomların akısından, haliyle buradaki konsantrasyon zamana bağlı olarak azalacak. Yani buradaki profilin zaman geçtikçe aşağıya doğru kaydığını gözlemleyeceğiz. Yani eğer negatif bir eğrilik derecesi varsa konsantrasyon profilinde, o zaman ikinci Fick yasası uyarınca zaman geçtikçe buradaki konsantrasyonun azalıyor olması gerekiyor. İkinci Fick yasasının bize söylediği temel düşünceler bunlar. Yani buradan çıkartmamız gereken en önemli dersler bu iki önemli nokta. Şimdi tabii bir numune içerisinde sadece böyle bir konsantrasyon profili görmemiz pek söz konusu değil. Yani çok anlamlı değil. Bu atomlar buradan ayrılıp nereye gidecekler? Ya da eğer burada konsantrasyon sürekli artıyorsa bu atomlar nereden geliyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunu da şu köşeye sığdırmaya çalışayım. Şu şekilde bir senaryo ile açıklayabilirim herhalde. Diyelim ki iki farklı alaşım var elimizde ve biz bunları şu şekilde birbirine iliştirdik. Bu tarafta farklı bir alaşım var. Hatta diyelim ki bunların her ikisi de aynı türde alaşım fakat farklı farklı miktarlarda alaşım elementi içeriyorlar. Örneğin bu tarafta %8 B içeren bir AB alaşımı var. Ve bu sağ tarafta %2 B içeren bir AB alaşımı var. Ve bu iki metali, bu iki alaşımı birbirleriyle kontak haline getirdik ve bunları bir fırına yerleştirdik. Ve bu ikisinin arasında yayılım gerçekleşmesini, difüzyon gerçekleşmesini bekliyoruz. Önceki videolarda da defalarca söylediğim gibi konsantrasyonun azaldığı doğrultuda yayılım gerçekleşmesini bekliyoruz. Dolayısıyla soldan sağa doğru bu B atomları yayılmaya başlayacaklar. Buradaki konsantrasyon profilini çizecek olursak, burası mesafe olsun, burası artık K değil B atomlarının konsantrasyonuna bakıyoruz. O yüzden CB ile göstereyim. Tam bu nokta ara yer konumuna, pardon ara yüzey konumuna denk gelsin. Şimdi ilk başta nasıl bir konsantrasyon profili olacak?
Burada %8 B varmış. O yüzden şöyle sabit bir değer olacak. 8'e denk gelecek. %8'e daha doğrusu. 8 değil, %8 diyeyim onu oraya. Ve ondan sonra bu ara yüzeyin sağına geçtiğimizde ise %2'lik bir değer var karşımızda. Şimdi yayılım başlamadan önce ilk olarak böyle bir profil gözlemleyeceğiz. Fakat bu numuneleri fırına koyduğumuz zaman ve ısıttığımız zaman B atomları bu numune difüzyon çifti içerisinde hareketlenmeye başladığı zaman konsantrasyon profilinde elbette bir değişim olacak. İlk olarak bu ara yüzeye en yakın kısımlardaki B atomları sağ tarafa doğru geçecek. O yüzden buradaki B konsantrasyonunda bir azalma gözlemleyeceğiz. Bu ara yüzeyin sağ tarafındaki B konsantrasyonunda ise bir artış gözlemleyeceğiz. Ve şöyle bir değişim kendini gösterecek. Bu ara yüzeyden uzaklaştıkça pek bir değişme yok. Çünkü buradaki B atomları henüz etkilenmemiş. Daha doğrusu buradaki B konsantrasyonu henüz etkilenmemiş. Ve burada da pek bir değişme yok. Henüz ara yüzeyden uzak kısımlardaki B atomları hareketlenmemiş. Ara yüzeye yakın kısımlardaki B atomları sağ tarafa doğru ilerlemiş ve konsantrasyon profili bu şekilde değişmiş. Şimdi burada artık bu sol tarafta çizdiğimiz profillerle ilişkilendirebiliriz. Dikkat ederseniz sol taraftaki profil negatif bir eğrilik derecesine sahip. Burada bahsettiğimiz durum dolayısıyla zaman geçtikçe aşağıya doğru hareket edecek. Sağ taraftaki profil ise pozitif bir eğrilik derecesine sahip. Dolayısıyla zaman geçtikçe yukarıya doğru hareket edecek. Yani sağ tarafta B konsantrasyonu artarken sol tarafta B konsantrasyonunun azaldığını gözlemleyeceğiz. Bu konsantrasyon profili o şekilde bir değişim gösterecek. Bu da zaten ikinci Fick yasasının bize söylemiş olduğu şey. Şimdi bunu bir de şöyle bir uygulama üzerinde değerlendirelim isterseniz. Burada biraz önce bahsettiğim durum var. İki tane parça birleştirilmiş. Buradaki kırmızı parça %8 B içeren parça. Konsantrasyon profili üzerinde dikkat ederseniz %8'e denk geliyor. Mavi kısım ise %2 B içeren parça ve ara yüzey tam buradaki konuma denk geliyor. Şimdi burada zamanı hareket ettirdiğim zaman, daha doğrusu zaman düğmesiyle oynayarak zamanı ilerlettiğim zaman biraz önce bahsettiğim değişimi gözlemlemeye başlayacağız. Birazcık zamanı arttırdığım zaman biraz önce bahsettiğim gibi ara yüzeye yakın konumlardaki B atomları sağ tarafa doğru ilerliyor. Burada artık eksi bir eğrilik derecesi gözlemliyoruz. Dolayısıyla yayılım devam ettikçe buradaki profilde bir azalma gözlemleyeceğiz. Ara yüzeyin sağında kalan tarafta ise bir artış gözlemleyeceğiz. Çünkü orada artı eğrilik derecesine sahip bir konsantrasyon profili var. Yani del kare C bölü del x kare değeri artı bir değere sahip burada.
Bu nedenle zaman arttıkça dikkat ederseniz sağ tarafta konsantrasyon artarken sol tarafta konsantrasyonun sürekli olarak düştüğünü görüyoruz. Ve bu yayılım tabi bütün bu konsantrasyon farkı ortadan kalkana kadar, yani en sonunda düz bir çizgi elde edene kadar devam etmesi gerekiyor. Her iki kısım arasında bir konsantrasyon farkı kalmadığında yayılımın devam etmesi için bir itici güç kalmayacağı için artık konsantrasyon eşitlenerek yayılımın durduğunu gözlemleyeceğiz.